Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda çembersel hareketin yatay düzlem uygulamalarını çalışacağız birlikte. Öncelikle videonun altındaki bağlantıya tıklayarak dersin PDF notlarını indirip imkan varsa çıktı alın ve benimle birlikte siz de notlarınızı alın. Hepimize iyi dersler olsun. Şimdi arkadaşlar çembersel hareket uygulamalarını ikiye ayıralım. Birincisi yatay düzlem uygulamaları, ikincisi ise düşey düzlem uygulamaları. Bu videoda sadece yatay düzlem uygulamalarını çalışacağız. Bir sonraki videoda düşey düzlem uygulamalarını çalışacağız. Bir cisim yatay düzlemde düzgün çembersel hareket yapar. Yani hızının büyüklüğü yörünge üzerindeki her noktada aynı, fakat tabi yönler farklı olabilir. Bu da çözümde bize şöyle bir avantaj getirir. Cismi istediğimiz noktada inceleyebiliriz. Ve soruda özellikle şu noktadan geçerken, bu noktadan geçerken diye bir vurgu yapmak zorunda değil. Çünkü çizgisel hız büyüklüğü değişmiyorsa yarıçap zaten sabit. Cismin kütlesinde de bir değişim yoksa merkezcil kuvvetin büyüklüğü değişmeyecektir. Ve çözümü özel bir noktada yapmak yerine istediğimiz noktada yapabiliriz. Şimdi ilk örnekle başlayalım. Şekildeki sürtünmeli yatay yol ile aracın tekerlekleri arasındaki sürtünme katsayısı K'dir. Yerçekimi ivmesi G olmak üzere bu aracın R yarıçaplı virajı emniyetle dönebileceği hızın en büyük değerini veren ifadeyi türetiniz. Şimdi arkadaşlar çözüme başlarken ilk nokta şu olmalı. Bu cisme kaç kuvvet uygulanıyor bunu araştırmalıyız. Bu cisme uygulanan kuvvetler 1. Cismin bir ağırlığı var ve biz onu şu an kuş bakışı incelediğimiz için ağırlık ekrandan içeriye doğrudur. Ve zemine uygulanan bu kuvvetin tepkisi olarak da zemin tepkisi de vardır cisme uygulanan. Bu iki kuvvet birbirine büyüklük olarak eşit olacağından tepki mg'ye eşittir notunu alıyorum. Birinci denklem budur. 2. Cisme yarıçap üzerinde kaç tane kuvvet uygulanıyor dediğimizde de cisim doğrusal hareketini sürdürme eğilimine, bu eylemsizliğe sahip olduğu için yörünge üzerinde kalmak yerine merkezden uzaklaşma, yani doğrusal hareket ederek uzaklaşma eğilimindedir. Bu da cisme etki eden sürtünme kuvvetinin onu yörüngede tutan tek kuvvet olduğu anlamını taşır. Yani sürtünme kuvvetini merkeze yönelmiş şekilde gösterdim. Ve yarıçapın üzerinde başka bir kuvvet olmadığı için bu kuvvet net kuvvettir ve yarıçap üzerindeki net kuvvet yani merkezcil kuvvettir diyerek bunu M çarpı A'ya eşitliyorum. Ve çizgisel süratin peşinde olduğumuz için de bunu V kare bölü R olarak açtım. Şimdi sürtünme kuvvetinin denklemi bildiğimiz üzere K çarpı N'dir. Bu denklemi tekrar yazmış olalım. M V kare bölü R.
Ve tepki kuvveti yerine ilk yazdığım denklemdeki eşitliği kullanarak mg yazarsam bakın denklem şu hale gelecek. K çarpı mg eşittir m v kare bölü r. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi kütleler sadeleşiyor. Şimdi bunun anlamı şudur. Bu viraja daha büyük ya da daha küçük kütleli bir araç girse de emniyetle dönebileceği hızın üst değeri aynıdır. Hiçbir şey değişmez. Çözüme devam edersek de işte bu hızı çözebiliriz. V eşittir kök içerisinde toparlarsak K çarpı R çarpı G değerini elde etmiş oluyoruz. Bu bağıntı bir aracın yatay sürtünmeli virajı emniyetle dönebileceği en büyük hızın değerini verir. Ancak bu denklemin anlamını konuşmayı gerekli buluyorum. Arkadaşlar bulduğumuz hız değeri aracın hızı değildir. Bulduğumuz hız değeri bu koşullar altındaki bir virajın güvenle dönülebileceği en büyük hızdır. Yani araç bu hız ve bu hızın altındaki hızlarla bu viraja girerse çembersel yörünge üzerinde hareketini sürdürebilecektir. Bu hızın üzerine çıkarsa çembersel yörünge bozulacaktır. Başka bir örnek. Şekildeki aracın eğim açısı alfa olan sürtünmesiz eğimli virajı emniyetle dönebileceği hızın büyüklüğünü veren ifadeyi türetiniz. Bakın burada hızın en büyük değeri ya da hızın en küçük değeri gibi bir şart söyleyemeyiz. Burada aracın virajı emniyetle dönebileceği tek hız değeri vardır. Yarıçap değişirse ancak bu hız değeri değişir. Şimdi gelin birlikte bu hızın bağıntısını türetelim. Tabii ki başlangıç noktamız aynı. Bu cisme etki eden tüm kuvvetleri bir gösterelim. Evet arkadaşlar, bu cismin bir ağırlığı var. Yere dik olarak çizdim. 2. Zeminin tepki kuvveti var. Onu da zemine dik olarak çizdim. Şimdi burada hangi kuvvet bileşenlerine ayrılmalıdır sorusunun yanıtı şöyle bulunur. İvmelendiği doğrultu hangisi? 1. Yarıçap doğrultusu. O zaman eksenlerden bir tanesi budur. 2. Buna dik eksen de çalışacağımız dik koordinat sisteminin diğer eksenidir. Dolayısıyla şu an koordinat sistemi yatay x ekseni ve düşey y ekseni olarak hayal edilirse burada bileşenlerine ayrılması gereken kuvvetin tepki kuvveti olduğunu anlarız. Şimdi gelin tepki kuvvetini bileşenlerine ayıralım. 1. Yatay bileşeni. Buna N'nin x bileşeni ismini verdim. 2. Düşey bileşeni. Buna da N'nin y bileşeni ismini verdim. Şimdi cismin yaptığı hareketi esas alıp değerlendirirsek y ekseni üzerinde cismin ivme kazanmadığını görüyoruz. Yani y ekseninde denge vardır diyerek NY kuvvetini büyüklük olarak MG'ye eşitleyebilirim. 2. Yatay eksende ise yani yarıçap doğrultusu üzerinde ise tek kuvvet NX olduğundan NX net kuvvettir, merkezcil kuvvettir, M çarpı A'ya eşitlerim. Ve çizgisel hızın büyüklüğünü araştırdığım için de Merkezcil ivmeyi V kare bölü R olarak açtım. Şimdi burada Nx'i ve Ny'yi buradaki alfayı kullanarak trigonometrik olarak ifade edelim. Alfayı taşıdığımızda bakın şurası alfa, tekrar 90 eksi alfa ve arkadaşlar bakın burası tekrar şurayı boyuyorum. Alfa çıktı. O zaman Nx yerine N çarpı sinüs alfa yazdım. Ve bunu yine M V kare bölü R'ye eşitledim. Ny yerine de N çarpı kosinüs alfa yazdım. Ve bunu da MG'ye eşitledim. Şimdi bu iki denklemi oranlarsak. Lütfen dikkat. Tepki kuvveti sadeleşti ve önemli detay kütle sadeleşti. Önceki örnekte yaptığımız yorumu yine yapabiliriz. Cismin kütlesinin değişimi burada çözmemiz gereken hızı ve dolayısıyla onun ifadesini değiştirmeyecektir. Devam edersek sinüs bölü kosinüse tanjant alfa dersek karşı tarafta da v kare bölü r çarpı g kaldı. Bunu bir düzgün ifade edersek arkadaşlar v karekök içerisinde r çarpı g çarpı tanjant alfa şeklinde ifade edilir. Şimdi bakın sonuçta ne bulduğumuzun bir önemi yok. En önemli kısmı söyleyeyim size. Birinci ve ikinci denklemi yazabiliyorsanız soruyu çözmüşsünüzdür. Gerisi sizin çözümünüze ve sorunun istediği şeylere göre değişiklik gösterebilir. Esas olan, tekrar edeyim, x ekseninde ve y ekseninde denklemleri yazmaktır. Burada tekrar üzerinden geçersek y ekseninde denge söz konusu olduğu için ny mg'ye büyüklük olarak eşit, x ekseninde ise merkeze yönelik bir ivme olduğu için net kuvvet olarak karşımıza çıkan nx'i m çarpı a'ya eşitledik. Örnek: bir otomobil eğim açısı 30 derece olan sürtünmesiz virajı emniyetle dönebilmektedir. Bu otomobilin aynı yarıçaplı yörüngede yatay bir virajı aynı süratle emniyetle dönebilmesi için yol ile otomobilin lastikleri arasındaki sürtünme katsayısı en az kaç olmalıdır? Şimdi burada sürtünme katsayısının en küçük değerini çözüyorsak demek ki araç virajı emniyetle dönebileceği en büyük hızla girmiştir diye düşünmeliyim. Birinci cümleden eğim açısı 30 derece olan sürtünmesiz virajı emniyetle dönebiliyorsa demek ki arkadaşlar burada az önce türettiğimiz eğimli virajı emniyetle dönebilmesi için aracın sahip olması gereken hız bağıntısını yazıyorum. RG tan alfa. Tabii ki bunu pat diye yazamam ben hocam diyebilirsiniz ki doğrusu zaten o. Hep çıkarıp kullanın bunları. Burada daha yeni çıkardığımız için tekrar yazmadım. Bir de sürtünmeli yatay virajı emniyetle dönebilme şartının, yani hız şartının bağıntısını yazıyorum. K çarpı R çarpı G kök içerisinde. Şimdi aynı süratle dönmesini istediği için soru, bu iki ifadeyi birbirine eşitleyelim. RG tan alfa eşit olmalı K, R, G'ye. Ve sadeleştirmeleri yaparsak R ve G'ler gördüğünüz gibi sadeleşti. Ve arkadaşlar sürtünme katsayısı doğrudan eğim açısının tanjantıymış. Ve o da 30 derece verildiğinden tanjant 30 da 1 bölü kök 3, tabi soru verir bunu. 1 bölü kök 3 olduğundan sürtünme katsayısının 1 bölü kök 3 olduğunu bulduk. Başka bir örnek. Bir cisim şekildeki R yarıçaplı yatay yörüngede düzgün çembersel hareket yaparken bağlı olduğu ip düşey doğrultu ile alfa kadar açı yapmaktadır. Yerçekimi ivmesi G olduğuna göre bu cismin çizgisel hızının büyüklüğünü veren ifadeyi türetiniz. Öncelikle çözüme girerken ne yapıyorduk? Bu cisme etki eden kaç tane kuvvet vardır deyip onları çiziyorduk. Yine aynı soruyla başlıyoruz. Bu cisme etki eden kuvvetler 1. Aşağı doğru onun ağırlığı ve şöyle kendi yönünde T ip gerilmesi. Şöyle çizeyim. T. Şimdi yine hangi kuvveti acaba bileşenlerine ayırmalıyım sorusunu sorduğum zaman kendime hemen şunu düşünmem gerekiyor. Bu cismin ivmelendiği doğrultu hangi doğrultu? Cevap yarıçap doğrultusu. O zaman yarıçap doğrultusu dik koordinat sisteminin bir ekseni olarak seçilir. Diğer eksen de ona dik olarak çizilir. Yani burada yarıçap doğrultusu x ekseni olarak kabul edilirse y ekseni de arkadaşlar yine şöyle çizildiğinde anlıyorum ki T gerilmesini bileşenlerine ayırmalıyım. Çizelim. T'nin biri yatay, biri de düşey olmak üzere iki tane bileşeni vardır. Evet, çizdik. Yataya Tx ismini, düşeye de Ty ismini verelim. Şimdi öncelikle yataydan başlayalım. Yatay eksendeki kuvvet sayısı 1 ve yatay eksende cismin hareketi ivmeli olduğundan o zaman bu tek kuvvet net kuvvettir. Yani M çarpı A'ya eşit olmalıdır diyerek Tx eşittir M çarpı A. Şimdi burada duruyorum. Soru çizgisel sürat mi, açısal sürat mi istemiş. Okuyorum çizgisel. O zaman merkezcil ivmeyi V kare bölü R olarak açıyorum. 2. Düşey eksende cismin dönüşünü izlediğimde herhangi bir ivmelenme yok. Cisim hep aynı seviyede, y ekseninde denge halinde dönüşünü gerçekleştiriyor. Dolayısıyla TY gerilmesinin büyüklüğü MG'ye eşittir. Ve yine alfayı kullanarak, ki bakın şurası alfa olacak iç terslikten, bunu yazıyorum. Tx yerine T çarpı sinüs alfa yazdım. Ve bunu yine mv kare bölü R'ye eşitledim. T'yi de T çarpı kos alfa olarak açalım. Bu da MG'ye eşit. Yine bu iki denklemi oranlarsak, yine özellikle 1, 2, 3 soruları için önem arz eden kütleye bağlı olmama durumu karşımıza çıktı. Ve arkadaşlar işte sinüs bölü kosinüse yine tanjant alfa dedik. Bunun da karşı tarafta eşitliği v kare bölü rg çıktı.
Ve V'yi yalnız bırakırsak karekök içerisinde RG tanjant alfa bağıntısını türetmiş oluruz. Dikkatinizi çekmiştir. Bulduğumuz bağıntı aynı zamanda eğimli virajı aracın emniyetle dönüşü için gerekli hız bağıntısıydı. Tabii ki aynı çıkacak. Çünkü şekil itibariyle araca orada bir tepki bir de MG kuvveti etki ederken burada da yine bir T ip gerilmesi bir de MG kuvveti etki etmektedir. Yani tepkinin yerini bu şekilde ip gerilmesi almıştır diyebiliriz. O nedenle de bulduğumuz bağıntı orada bulunan bağıntıyla aynıdır. Evet, yeni bir örnek. Borunun içinden geçirilen bir ipin uçlarına X ve Y cisimleri bağlanmıştır. X cismi 15 cm yarıçaplı yörüngede düzgün çembersel hareket yaparken kütlesi 5 kilogram olan Y cismi dengede kaldığına göre X'in açısal hızının büyüklüğü kaç radyan bölü saniyedir? Evet, şimdi cisimlere etki eden kuvvetleri gösterelim. Burada kütlesini bildiğim için Y'den başlıyorum. Y'nin kütlesi 5 kilogramsa ağırlığı MG bağıntısından 50 Newton bulundu. Bir de Y'ye etki eden ip gerilmesi var ve sadece Y'ye bakarak ve yine onun dengede kaldığını gözeterek T'nin yani ip gerilmesinin 50 Newton olduğunu buradan hemen bulduk. Ve borunun içinden geçirilen vurgusu olduğu için ipin aynı ip olması özelliği X'e de büyüklüğü 50 Newton olarak uygulandığını gösterir ip gerilmesinin. Tamam, bunu da çizdim. 2. X'e etki eden ikinci kuvvet. Onun ağırlığı MG. G değerini soru verdiği için buna M çarpı 10 yazdım. Şimdi yine bir önceki örnekte nasıl ki eksen seçimini yarıçap doğrultusu bir eksen, buna dik doğrultu diğer eksen diye kararlaştırdıysak burada da aynı şey var gördüğünüz gibi. O nedenle arkadaşlar ip gerilmesini bileşenlerine ayırıyorum. İp gerilmesinin biri yatay, diğeri düşey olmak üzere iki bileşeni var deyip çizdim. Şimdi açıyı taşıyalım. Bakın şurası 37 derece. O halde hızlanalım burada biraz. Yatay bileşen için yazıyorum. T çarpı sin 37 0,6'dır kendisi. O zaman 50 çarpı 0,6'dan yatay bileşen 30 Newton. Düşey bileşene geçiyorum. 50 çarpı cos 37. Cos 37 de 0,8 olduğundan düşey bileşen 40 Newton çıktı. Şimdi X'i ele alalım. Yatay doğrultuda yani yarıçap doğrultusunda cisme etki eden bir tane kuvvet var. O da 30 Newton ve dolayısıyla merkezcil kuvvet 30 Newton'muş deyip bunu M çarpı A'ya eşitliyorum. Dikkat! Açısal hızının büyüklüğünün çözümünü istediği için soru bunu omega kare çarpı R olarak açtım. 2. Düşey eksende yani y ekseninde cisim denge halindedir. Herhangi bir ivmeli hareket yapmamaktadır. Bu nedenle 40 Newton büyüklüğü doğrudan cismin ağırlığına eşitlenirse bakın burada hemen kütlenin 4 kilogram olduğunu bulduk.
Şimdi x'in 4 kilogramlık kütle değerini üstteki denklemde yerine yazarsak 30 eşittir 4 çarpı omega kare çarpı yarıçap 15 santimetre demiş. Arkadaşlar tabii ki bunu metreye çevireceğiz. Şimdi bunu nereden anlarız? Bakın bize verilen sabitler hangi birim sisteminde tanımlandıysa sorunun içindeki değerleri de o sisteme çevirmeliyiz. Buradan arkadaşlar çözersek 15, 32, omega kare 50 geldi. Omega kare eşittir 50 ve her tarafın karekökünü alırsak omega eşittir 5 kök 2 radyan bölü saniye olarak çözülür. Örnek, yarıçapı 20 metre olan şekildeki silindirin içerisinde lastikleri ile silindir yüzeyi arasındaki sürtünme katsayısı 0,2 olan bir motosiklet gösteri yapmaktadır. Gösterinin emniyetle devam edebilmesi için motosikletin açısal hızının büyüklüğü en az kaç radyan bölü saniye olmalıdır? Şimdi yine şekil ne kadar farklı gelse de, soru ne kadar değişik görünse de size yapacağımız çözüm hamlesinin ilk basamağında cisme etki eden kuvvetleri çizmek ve gidip denklemler yazmak vardır. Tamam, yine öyle yapalım. Cisme etki eden kuvvetler 1. Cismin ağırlığı mg. Çizdim bunu. 2. Burada bu çembersel yörüngede aşağı kaymadan bunu başarabiliyorsa bunu dengeleyen bir kuvvete ihtiyaç var. İşte sürtünme kuvvetinin yönünü bulmuş olduk. Ve 3. Zemine bir etki yapıldığı için cisim tarafından zeminde yani duvarda cisme bir tepki kuvveti gösterecektir. Şimdi arkadaşlar 1. X ekseninde cismi inceleyelim. Yani yarıçap doğrultusunda. Yarıçap doğrultusunda cisme etki eden kaç tane kuvvet var? Cevap 1. O da tepki kuvveti. Demek ki bunun adı artık net kuvvet, yani merkezcil kuvvet. O yüzden bunu M çarpı A'ya eşitliyorum. A kısmında her zamanki gibi gidip soruda ne sorulduğuna göre bir açılış yapacağım. Omega kare çarpı R yazdım o nedenle. 2. Y eksenine bakarsak, Y ekseninde cisim kaymadığına göre, dengede olduğuna göre o zaman FS'nin büyüklüğü MG'ye eşittir. Ve FS'yi her zamanki gibi açıyorum. K çarpı N eşit olmalı MG'ye. Bunu tekrar yazmış olduk. Ve şimdi arkadaşlar tepki kuvvetinin yerine yazdığımız birinci denklemdeki eşitini yazıyorum. M omega kare R'yi yazıyorum. K çarpı M omega kare R eşit olmalı MG'ye. Ve burada yine karşımıza kütle sadeleştirmesi çıktı. Yani bunu ifadeli bir soru açısından değerlendirirsek kütlenin artması ya da azalması hiçbir koşulu değiştirmeyecektir. Ve gerekli sadeleştirmeler yapıldığında omega kare eşittir. Ne çıktı buradan yalnız bırakırsak? G bölü R çarpı K. Ve şimdi değerleri yerine yazalım isterseniz. Bu 10. Yarıçap ne kadardı? 20. Sürtünme katsayısı ne kadardı? 1 bölü 5. Yazdım bunları. 50 bölü 20. Buradan da omega o halde kök içerisinde 5 bölü 2 bulunur. Tabi radyan bölü saniye biriminden. Örnek. Bir ipin uçlarına bağlı özdeş XY cisimlerinden şunu bir vurgulayalım. Y cismi sürtünmesiz yatay masa üzerinde düzgün çembersel hareket yaparken X cismi dengede kalmaktadır. Şunu da vurgulamakta fayda var. Buna göre Y'nin çizgisel süratini veren ifadeyi türetiniz demiş. Şimdi burada dengede olan X'ten başlarsak aşağı doğru X'e etki eden kuvvet onun ağırlığıdır. Kütlesini M aldım. Dolayısıyla ağırlığını mg olarak gösterdim. Bir de X'e etki eden ip gerilmesi var arkadaşlar. Ve madem X dengede, o zaman T büyüklük olarak mg'ye eşittir. Tamam, devam ediyoruz. Aynı ip olduğuna göre Y'ye etki eden ip gerilmesi de T ile gösterilirse büyüklüğünün mg olduğunu birazdan yazacağız. Şimdi burada Y'ye etki eden tabii ki bir ağırlık var aşağı doğru. Bir de masanın Y'ye gösterdiği tepki kuvveti var. Bu ikisi de birbirine eşit ancak sürtünmesiz ifadesine dayanarak herhangi bir tepki kuvveti çalışması yapmayacağım için bunu yazmıyorum. Doğrudan Y'ye yarıçap doğrultusu üzerinde yaklaşıyorum. Ve yarıçap doğrultusu üzerindeki tek kuvvet T olduğundan Y için net kuvvet yani merkezcil kuvvet T'dir. Ve bunu M çarpı çizgisel sürati veren vurgusuna dayanarak V kare bölü R olarak açıyorum. Ve az önce T'nin MG'ye eşit olduğunu bulmuştum. Bunu da MG olarak tekrar yazar ve yeniden MV kare bölü R'ye eşitlersem yine arkadaşlar kütlelerin sadeleştiğini görüyorsunuz ama dikkat, bu kütle sadeleşmesinin dayandığı nokta cisimlerin özdeş oluşudur. Çünkü soldaki kütle X'in, sağdaki kütle Y'nin kütlesidir. Ve buradan V'yi yalnız bıraktığımızda karekök içerisinde R çarpı G bağıntısını türetmiş oluruz. Örnek: yatay ve sürtünmeli masa üzerinde 1 metre yarıçaplı yörüngede dönmekte olan 1 kilogram kütleli X cismi ile masa arasındaki sürtünme katsayısı 0,9'dur. Buna göre cismin açısal sürati 2 radyan bölü saniye, 3 radyan bölü saniye ve 4 radyan bölü saniye iken ipteki gerilme kuvveti kaç Newton olur demiş. Şimdi yine yapacağımız ilk hamleyi yapalım. Cisme etki eden kuvvetleri gösteriyorum. 1. İçeri doğru ip gerilmesi. 2. Aynı yönde sürtünme kuvveti. 3. Cismin ağırlığı. Buna mg, G yerine de 10 yazarak M çarpı 10 olarak yazdım. 4.
Masanın cisme gösterdiği tepki kuvvetini çizdik. Şimdi de eşitlikleri kuralım. 1. X cismi Y ekseninde incelenirse dengededir. Yani tepki kuvvetinin büyüklüğü M çarpı 10'a eşittir. 2. Yarıçap doğrultusunda cismi incelediğimde T artı Fs eşit olmalı M çarpı A'ya. Çünkü burada T artı Fs'nin toplamına net kuvvet, diğer ismiyle merkezcil kuvvet denir. Ve soru açısal süratle kurulduğuna göre merkezcil ivmeyi omega kare çarpı R olarak açtım. Şimdi ip gerilmesini çözebilmem için sürtünme kuvvetinin değerini öncelikle çözmeliyim. Sürtünme kuvvetini şöyle bir kenarda hesaplayalım. Fs eşittir K çarpı N. Tabii arkadaşlar şimdi bakın bu sürtünme katsayısı 0,9 ve bizim sürtünme katsayısını kullanarak bulabileceğimiz sürtünme kuvveti sürtünme kuvvetinin alabileceği en büyük değerdir. Bu yaklaşımla buna Fs max eşittir K çarpı N demek daha doğrudur. O nedenle sürtünme kuvvetinin en büyük değeri 0,9 çarpı cismin kütlesi de 1 kilogram olduğundan tepki kuvveti 10 Newton ve dolayısıyla 9 Newton bulunur. Şimdi bu kenarda dursun. Gelelim A ifadesini çözmeye. Açısal sürat 2 radyan bölü saniye iken demiş. Tamam, denklemi tekrar yazıyorum. T artı Fs eşit olmalı. Kütle 1 kilogram. Açısal süratin karesi 2'nin karesi, yarıçapta 1 metre demiş. Şimdi dikkat. T artı Fs'nin toplamı 4 Newton. Sürtünme kuvvetine tek başına bakarsak 9 Newton ama alabileceği en büyük değer 9 Newton. Sonuç, sürtünme henüz 9'a çıkmamış. Sürtünme henüz şu değerleri düşünerek kullanarak 4 Newton'muş dedik. Ve arkadaşlar sürtünme 4 Newton ise ip gerilmesi oluşmaya başlamamış. Yani bu şartlar altında ip gerilmesi sıfırdır. Geçelim B'ye. Tekrar şurada yazdığım denklemi yazıyorum. T artı Fs eşittir. Şimdi yeni değerleri kullanalım. Kütle 1 kilogram. Açısal sürat 3 radyan bölü saniye demiş, karesini yazdım. Çarpı yarıçapta 1. Tamam. Karşı taraf yani T artı Fs toplamı 9 Newton. Peki FS'nin en büyük değeri de 9 Newton mu? Evet. O zaman Fs şu an çembersel hareketin sürmesi için tek başına görev yapan kuvvettir. Ve ip gerilmesi henüz yine başlamamıştır. Yani T yine 0 çözülür. Gelelim C'ye. Yine denklemi yazıyorum. T artı Fs eşit olmalı M açısal süratin yani 4'ün karesi çarpı yarıçap. Ve dikkat, T artı Fs toplamı şu an 16 Newton. Peki sürtünme bunu tek başına karşılayabilir mi? Cevap hayır. Sürtünmenin en büyük değeri çünkü 9 Newton. Ve arkadaşlar şimdi sürtünme 9 Newton ise ve bunu karşıya attığımda görüyorum ki ip gerilmesi şu an 7 Newton'dur. Yani artık ip gerilmesi oluşmuştur.
Evet arkadaşlar, bu videoda çözeceğimiz soruların sonuna geldik. İncelediğimiz birçok örnek oldu. Siz de notlarınızı almışsınızdır. Lütfen tekrar edin ve benzerlerine yaklaşırken aklınızdan çıkarmayın. 1. Kuvvetleri gösteriyoruz. 2. Yarıçap doğrultusu üzerindeki net kuvvet eşittir M çarpı A diyoruz. A'yı da soru çizgisel süratle mi, açısal süratle mi yazılmış diye tekrar bir dikkat ederek açıyoruz. Ve çözümü de zaten bulmuş oluyorsunuz bu kuvvet denklemlerini yazdıktan sonra. Bir sonraki videoda çembersel hareketin düşey düzlem uygulamalarını çalışacağız. Şimdilik hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.